Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün Brawl Pass alacağım. Gördüğünüz gibi yüz altmış bir taşım var. Ve e, şuraya gelince yüz yetmiş bir taşım olacak. Gördüğünüz gibi Brawl Pass yüz altmış dokuzda açılıyor. Ve bu görevi tamamlarsam açacağım Brawl Pass'i. Şimdi El Primo ile şu haritada bir maç oynayacağım. Şu görevi tamamlamaya çalışacağım. Ondan sonra Brawl Pass'i alacağım. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. TikTok hesabım K V sıfır beş otuz beş. Onu da takip ederseniz sevinirim. Ben şimdi maça geçiyorum direkt. Girdim şu an. Bu arada ee, adı aklıma gelmedi ama şeyin bir kostümü vardı. Albay Raf'ın. Ee, Samuray Raf ha. Onun da videosunu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Benim hasar vermem lazım ama kaleye geçiyorum hep. Aksesuarı da boş gidiyor hep. Yanıma yaklaşmıyorlar ki. Ulti de dolduramıyor. Gol yedik. bir bir oldu. Beni öldürüp kalenin içinde doğmamam lazım. Abi yenileceğiz herhalde bu el. Yenildik ve zaten hasar bile veremedim. Tekrar oyna diyeceğim hızlıca. Evet. Bir maç daha oynayalım. İnşallah yanda doğar. İnternet takıldı arkadaşlar. Emze aksesuar attım. Aga be, vuramadım. Ha, attı bizim takım ama atmaları şu an benim için daha avantajsız. Çünkü e, direkt maç bitiyor ve hasarı tam veremiyorum. Aga gol atacaklar. Attılar. Şimdi aksesuar bastım. Aga canım azaldı. Tamam, buna hasar veriyorum. Ama bitti maç. İnşallah görev tamamlanmıştır. Tamamlandı arkadaşlar. Ee, bir saniye. Arkadaşlar geldim. Ee, şimdi o on taşı alıyorum. Aldım. Ve direkt Brawl Pass'i açıyorum. Hazırsanız alıyorum. Ee, Colonel Ruffs'ı maxlamaya deneyeceğim. <laughs> Ama çok geçtim, bekleyin. Bunu almaya deneyeceğim, bekleyin. Tamam, açıyorum.
Dur S S alayım. Aldım. Şunu kaldır. yüz altmış dokuz. Şunu da S S alayım. Evet arkadaşlar, aldım şu an. Açılsın. Ah, açıldı. Şimdi ilk olarak ben Coronel Ruff'ı almak istiyorum. <laughs> Dur geçiyorum. Bekleyin arkadaşlar. Rozet paketini de açacağım. Kutuları biriktiriyorum. Ortada bir güncelleme geliyor ya. Orada işte şey yapıyorum. Orada kutu açacağım. O vid-, o, ona da video atabilirim. Ben rozet paketini açıyorum. Şimdi direkt. Pok Oo, iki tane cini çıktı. Bu Poco'nunkini çok seviyordum zaten. Şimdi direkt basa yok, bir de Daryl alayım. Tıs, hepsini aldım. Bekle, <laughs> bunun da fotoğrafını çekiyorum. Çektim. Bunu da kaldır. Şimdi güç puanlarını şeye vereceğim. Rafa. Ha, elli burada var. Verdim Rafa. Hesabım max olduğu için bir raf max değil şu an. Şu an bütün güç puanlarını basacağım şu an Rafa. Hmm. Altın da alayım da altın yetmezse diye. Yeter aslında, bayağı var. Pinleri de alacağım. Da çok önemli değil şu an. İlk bir yedi yapacağım. Sonra biraz kutu açacağım. Çıkarsa aksesuar ve yıldız güçlerini almaya, çıkartmayı deneyeceğim. Buradan da yüz bastım. Bastım. Aynen. Atladığım bir tane puan var mı? Ona bakayım yavaşça. Evet. Bakıyorum. Şu an yok gibi gözüküyor. Bakıyorum. Yok arkadaşlar, ben onu hemen yükselteyim şu savaşçılarda. Aa, bir dakika. Bir az rengimizi değiştirelim, bir de rafımızı koyalım şuraya. Aa, güzel oldu. Şu an bir Spike Crow Leon'um yok. Hemen basıyorum. Ee, dört seviye şu an beş, altı, altı seviye oldu. Biraz aa, yedi seviye oldu, pardon. yedi seviye oldu. Ben biraz kutu açacağım. Ve yükseltmeye deneyeceğim. Şu görevi de yapacağım. Bu arada. Mega kutu açsam mı? Açıyorum ya. iki yazarsa karakter çıkacak. Büyük ihtimal. Aynen. Dur sekiz yapayım şunu. Arkadaşlar son şey kaldı. Bir kademe kaldı. Onu da sondaki megalardan mı açsam?
Bilmiyorum. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar rahatsız etmeye alayım. Bu arada bir saniye. Ee, şuradaki büyük kutuyu açayım. Biraz da bir şey çıkmadı. Ben direkt mega kutu açmak istiyorum aslında ya. Karakter çıkmayacak arkadaşlar ya. Ben büyük kutular harcamak istemiyorum. Mega kutu açıyorum şuradan. İki yazdı. Albay Raf'ın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Spiral çıktı. Daha mega kutu açsam mı ya? Açıyorum hadi arkadaş. Albay Raf'ım aga ne kadar kaldı? Bir ücretsiz açsam aslında maxlanır aynen. Ücretsiz açıyorum bir tane. Açtım beş yüz elli. Aga yanlışlıkla bunu da açtım. Şimdi onu maxlayıp yıldız güçlerini çıkartmayı deneyeceğim. Tamam maxladım. Arkadaşlar. Şu an büyük kutu açıyorum. Büyük kutu. Ücretsiz kutu. Hadi direkt çık ya. Üf. Kutular boşa gidecek herhalde. Mega kutu açayım bir tane. Çıkmadı. Çıkmadı. Arkadaşlar kutular boşa gidiyor. Neyse. Yani üzülüyorum şu an ama çıkmıyor ki. Ay bu ne? Çık çık. Bir yıldız gücü istiyorum ya. Üf. Ha bir dakika, burada da kutu var mı? Şu altınları alayım. Aldım. Şu altını da alayım. Bir sürü altın olmaz. Bir kutu açtım, bir şey çıkmadı. Mega kutuyu açıyorum otuzuncu bir şey çıkmadı. Bir tanesi çıkarsa belki bitirebilirim. Kutu açılımı. Abi bu ne? Çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor, bir saniye. Çıkması lazım artık. Kutulara bakın. Azaldı. Şuradaki bunları açmayacağım. Büyük kutu açtım. Bir şey çıkmadı. Rozeti alayım. Büyük kutu aç. Aa çıkmıyor. Mega kutuyu açacağım. Hadi iki yazdı, ikisini de ver artık. Abi bu ne? Çıkmıyor arkadaşlar. Büyük kutu. Bir büyük kutu daha aga çıkmıyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Rozetleri aldım. Büyük ihtimal bu kutu açılımında bitecek buraya. Ama bunları biriktiririm ben büyük ihtimal. Bilmiyorum şu an. Aga çıksana. Arkadaşlar bitecek herhalde bu kutu açılımında bu kutular. Aga yıldız gücüyle şey çıkartmak için bitti hepsi, baksana. Baksanıza arkadaşlar.
Aga <laughs> açıl. Heh. Açıldı. Bir ücretsiz kutu açtım. Çıkmadı. Bir yazdı. Oh, çıktı bir tanesinin sonunda. İkincisi de lazım şu an bana. Mega kutu açıyorum. Karakter çıkar diye de böyle heyecanlanıyorum. Bitecek bunlar. Bunlar bitecek. Bitmeme ihtimali yok şu an. Hadi çık çık da kalsın biraz ya. Üf. Bitecek buradaki hepsi. Bak arkadaşlar gör, görürsünüz. Ah, al işte bir tane kaldı. Arkadaşlar çıkmadı. Tıs. Ama maxladım. <laughs> Onu yaptım en azından. Aga ama şimdi çok kötü oldu. Bütün kutularım gitti ki. Bütün emeklerim boşa gitti şu an arkadaşlar. Öyle düşünün. Burada bir sürü büyük kutum falan vardı. Hepsini açtım ya. Bu ne? Çok mutsuz oldum şu an. Bir yıldız gücü verdi. Ya arkadaşlar bu ne ya? Neyse bu da işe yarar. Ben direkt oynuyorum. Ee, bir hesaplaşma oynayalım. Şunu da şey açayım da. Heh. Şunu istiyordum. Bunu da çıksaydı da iyi olurdu da. Çıkmadı. Karakter de çıkabilirdi aslında. Yani ne zamandır çıkmıyor karakter. Oo, direkt girmiş buraya. Ben rozetleri ayarlamayı unuttum ama olsun. O yıldız gücünü de çıkartacağım abi. On, ben yıldız güçlerine gıcık oldum ya. YouTuber'ları şimdi anlıyorum. Tıs. Aga bu ne? Bir şey bile, bütün kutularımı açtım. Bir aksesuar, bir yıldız gücü çıktı. Hiç anlamadım ben. Çok saçma oldu bu video. Saçma olmadı da. Ya bütün kutular o kadar biriktirmiştim ben arkadaşlar o video için. Hepsi gitti. Evet, şunu atıyorum oraya. Birinciyim bu maç. Zaten bunlar bot. Öf, kaçıyor. Böyle bir saatte. Ben şu yükleri alayım da kaçacak zaten. Evet arkadaşlar, bir, bir saniye. Bir saniye. Aga. Al şunu. Al şunu al. Ah, tamam bitti maç. Bitti maç. Tamam. Güzel. İki rütbe oldu. Tamam. Güzel. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyorum. Bir maç oynadım. Yani savaşçılar şu an iki. Ben direkt maxlamak istiyordum da bütün kutular gitti. Bir şu önceki sezondan iki büyük kutu kaldı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Şu Kore e, Samurai Raf'ın da videosunu gelecek ve buradakilerin hepsini biriktireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.